Hızlı bir yemek yapman gerekiyor. Misafirin geldi. Yarım soğan. Soğanı sadece dörde bölüyorum. Ve robotun içine atıyorum. Dörde böl, robotun içine at. Orta boy patates. Çiğ patates. Dikkat, çiğ patates. Saat iki. Saat üç buçukta Brezilya kupa maçı var. Benim için çok önemli. Patatesleri şöyle sekize böldüm. iki, dört, altı, sekiz. Evet doğru. Robotum çok daha rahat çalışsın diye. Sadece bir tane tavuk göğsü. Nugget yapıyoruz ama öyle yok una bula, yok efendim yumurtaya bula. Kesinlikle meşakkatli değil. Herkesin yapabileceği ve çok lezzetli olacak. Şöyle tavukları da gelişi güzel yay. Sıra baharatlarda. Mısır nişastası. Şöyle bir, iki, üç çay kaşığı. Koray, mısır nişastam yok, ne yapabilirim? Mısır unu kullanabilirsiniz ama mısır unu sert yapar, haberiniz olsun. Mısır nişastası şöyle bir evde bulundurun, bir köşede dursun. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve mutlaka bir yumurta. Yumurtanın tamamı. Şöyle beraber bakalım. Tamamen lapa bir hal aldı. Biraz cıvık, sizi yanıltmasın. Şöyle üç dört yemek kaşığı un kullanıyorum. Un atıyorum içine. Tabii ki atlıya atlıya yapanlar bu detayı kaçıracak ve sulu oldu diyecek. Un miktarı size yanıltmasın. Bak, gerekirse bir su bardağı bile koyabilirsiniz. Kıvama göre bakın hala yapışıyor. Elimi biraz ıslattım. Elimi ıslattıktan sonra şöyle nugget şekli veriyorum. İlk sıra hazır. Şimdi bir sıra daha yapacaksanız eğer, buzluğa kaldıracaksanız şöyle bir yağlı kağıt koymalısınız. Ve onun üstüne devam etmelisiniz. Mutlaka elinizi ıslatmalısınız. Bu hemen yarım saat buzluğa kendini toparlaması için. Yarım saat sonra kızartacağız. O zaman bunun yanına bir de ev mayonezi yapalım. Su bardağı. Kafalarda hiçbir soru işareti kalmasın. Bir su bardağı ayçiçek yağı. İsteyen zeytinyağı da kullanabilir ama ayçiçek yağı kullanırsanız mayoneziniz daha parlak olur. Hem de daha hafif olur. Bir su bardağı ayçiçek yağı.
Bir yumurta. Koray, yumurta kullanmasam olur mu? Korkmayın, kokmayacak, kullanabilirsiniz. Bir limon. Limonun sadece sadece şöyle bir iki yemek kaşığı kullanacağız. Geri kalanlar hemen dolaba. Yarım çay kaşığı tuz, ama tuz herkesin sevdiği kadar. Tuzlarınıza girmem. Yarım çay kaşığı karabiber. İsteyen direkt çırpıp bunu bu şekilde mayonez yapabilir. Ama lezzetlendirmek isteyen, daha da lezzetli olsun diyen bir tane sarımsağı dörde bölüp içine. Hardal, hangi hardal, bu marka, hiçbir bağlantımız yok. Hiçbir menfaatimiz yok. Hatta bizim hakkımız çok onlarda. Bir tatlı kaşığı hardal. Korkmayın, kesinlikle hardal tadı almayacaksınız. Bir yemek kaşığı elma sirkesi. Benim mayonezin kıvamı iyi belli ama diyelim ki kıvamı cıvık oldu. O zaman hiç panik yapmayıp şöyle biraz ayçiçek yağı dökeceksiniz. Az az. Kıvamına şöyle hep beraber bakalım mı? Görüyor musunuz? Tam bir mayonez oldu. Görüyorsunuz değil mi kıvamını? Hemen şöyle kullanacağımız kadarı alalım. Nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor? <laughs> Marketten alınmış kadar iyi mi? Sarımsak atarsanız dolapta daha çok dayanır. üç dört gün rahatlıkla tüketebilirsiniz. Nuggetlar soğuyana kadar zamanımız var. Soğuk bir kahve yapalım kendimize. Şöyle bir yemek kaşığı bal. İsteyen esmer şeker de kullanabilir, normal şeker de kullanabilir ama bal çok daha sağlıklı ve lezzetli olur. Soğuk kahve yapalım. Soğuk Türk kahvesi yapalım ama biraz değişik bir şey olsun. Şöyle iki çay kaşığı Türk kahvesi. Fincan ölçüsü alalım. Su. Hemen hazneye yerleştir, makineye aç. Klasik kahve mi diyor, sert kahve mi diyor, közde pişmiş kahve mi, sütlü kahve mi diyor. Ben sert kahve istiyorum burada. İsteyen klasik Türk kahvesi de kullanabilir. Duydunuz zilin sesini. Kapat makineyi. Makine güzel makine. Bazıları reklam aldın diyor. Bir link veyahut da başka bir şey görüyor musunuz? Bir karım yok. İyi şeyleri size gösteriyorum. Hemen sıcak şekilde Türk kahvesi içine. Ha, ama Murat Kolbaşı beni bulsun. Buz. Evdeki imkanlara göre yapıyorum. Dikkat edin.
Soğuk süt. Şöyle bir, tabii benim gibi değil, doğru düzgün karıştır. Benim gibi langur lungur karıştırmayın tabii ki. Güzel karıştırın. Burası ev. Bak sütün üstündeki kamış. Ev burası. İmkanlar çerçevesinde. Evet, dışarıda bilmem kaç liraya alıp içebileceğiniz soğuk Türk kahvesi evde yapabileceğiniz. Öf. <laughs> Neredeyse bitireceğim. İnanılmaz lezzetli. Ev sertifikalarla dolu. İsterseniz istediğiniz dünyadaki bütün kahveleri yapabiliriz. Ama bugün canım çektiği için yapıyorum. Bu arada Murat Kolbaşı beni bulsun. Attention please. Attention Murat Kolbaşı. <laughs> Adam kulağına gitse harbi çağıracak. Yalnız belli olmaz. Ali Koç önce çağırırsa Ali Koç'a giderim. Baştan söyleyeyim. Devam edelim. En az yarım saat buzlukta beklettim. Daha çok bekletirseniz daha iyi olur. Şimdi hemen. Şimdi acele ettim esasında maç başlamak üzere. O yüzden daha da durması gerekiyormuş. Hemen şöyle şunu çevirelim hatta. Hemen bir tabak ayarlayalım. Yaptığımız mayonez, kağıt havlu. Artık şu oldu. Hemen şurada yağını akıtsın. Diğerlerine bakalım. Şu olmuş. Şu da olmuş. Harika. Ve bu kadar. Nasıl gözüküyor? <laughs> Nasıl gözüküyor? Dışarıdan aldığınız nuggetlardan çok daha iyi değil mi? Hiç una bulamadık. Tabii içine koyduk unu da hani una bulamadık. Artık şunun bir tadına bakalım mı? Bana sorarsanız gayet şık, sade bir tabak oldu. Maçta başlamak üzere şunun bir tadına bakalım. Çok basit bir tarif esasında. Sadece kıvam olarak sizi biraz zorlayabilir. Şöyle bir koparalım. Görüyor musunuz? İçi gayet iyi pişmiş. Hemen tadına bakalım. Buradaki püf noktası, çok fazla un koyarsanız tavuktan ziyade ekmek tadı alırsınız. O yüzden kıvamınızı iyi ayarlayın. Anne gel gel, hoş geldin. Şey yapma.
Şunu mu?
İstediğin herhangi bir tanesi.
Bu tavuk mu?
Ama ekmek tadı mı daha çok şey tadı. İlk önce bir bak, mayonezine sonra bakarsın.
Güzel olmuş ama tuzu az.
Fırından hamur almışsın da kızartmışsın gibi değil mi?
Evet. Aynen öyle. Niye öyle? Güzel olmuş ama ben tuz tuzsuz yediğim halde bayağı tuzsuz.
Tuzsuz. on üzerinden yedi.
Güzel. Ancak tuzsuz olduğu için yoksa güzel olmuş.
Evet, maç başlamak üzere. Saat de oldu üç. Daha fazla uzatıp canınızı çektirmek istemiyorum. Bu arada izleyip izleyip abone olmayı vicdan sitesini unuttum zannetmeyin. Hepimize yine sağlık tekrardan. Herkese selamlar.